Arkadaşlar merhabalar. Bugün 20 Şubat 2025 Perşembe. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi biliyorsunuz bir şeyi zehir panzehir. Bir şeyi karşıtıyla yaşatıyorlar. Yani işte neydi? Amerika, Rusya, komünizm, kapitalizm birbirlerini şey yaptılar. Can verdiler. İşte kaç sene sürdü? 50, 100 senede falan, 90 senede. Şimdi arkadaşlar Kemalizm ve karşıtı Kemalizm hayatını nasıl sürdürüyor? Şöyle. Şimdi arkadaşlar karşısına, Kemalizmin karşısına şeyi koymuşlar. Tırnak içinde şeriatı koymuşlar. İşte İslam'ı koymuşlar. O şekilde onunla korkutarak ömrünü sürdürüyor. Ama şimdi Atilla İlhan'ın bir kitabı var. Hangi şeriat? Pardon, hangi sol, hangi sağ, pardon. Şimdi hangi sol, hangi şeriat, hangi İslam vesaire. Mesela Osmanlı'yı örnek veriyorlar ama arkadaşlar Kemalizm şeyi de burada şeriatı da dizayn etmiş, tasarlamış. İslam'ı da kafasına göre şey yapmış, tasarlamış, öcü haline getirmiş ve onunla korkutarak şeye razı ediyor, Kemalizme razı ediyor. Birisine desen ki, dediğin zaman 58-16'yı kaldıracağım, aman korkuyor böyle. Yerine ne koyacaksın? Hemen bunu mu getireceksin falan. Arkadaşlar Osmanlı'yı iyi bilmek gerekiyor. Osmanlı'da herkes, her din, her inanç bir şekilde istediği gibi yaşıyordu. Şöyle. Neyse arkadaşlar, yani bu konuyu çok gündeme getirdim ben, anlattım. Yani özgürlükler açısından bakın. Herkes her şeyi düşünebilmeli, konuşabilmeli, eleştirebilmeli. Bu Kemalizm de olabilir, liberalizm de olabilir, komünizm de olabilir, sosyalizm de olabilir, din de olabilir, Hristiyanlık da olabilir, İslam da olabilir, tamam mı? Özgürlük. Yok ona zarar verdi, yok buna zarar verdi, yok buna hakaret ettiler, yok böyle oldu, yok. Demek istediğim bu, özgürlükler açısından bakın. Yok efendim o kalkarsa şu gelir, şu öcü gelir, bu gelir falan diye düşünmeyin arkadaşlar. Kemalizm ömrünü bu şekilde sürdürüyor. Kafasına göre tasarlamış şeriatı, İslam'ı o onunla korkutarak ömrünü sürdürüyor.
Neyse arkadaşlar, 20 Şubat 2025 Perşembe, ben Bahattin Çağdaş. Size bunu öne sürenlere yapacağınız şey yok. Yani biz burada bir faşizmi eleştiriyoruz. Burada bir düşünce özgürlüğü önündeki engeli eleştiriyoruz. Siz kalkıyorsunuz, başka bir engeli önüne getiriyorsunuz. Biz bundan bahsetmiyoruz. Biz her şey eleştirilebilmeli diyoruz. Bunu senelerdir söylüyorum. Ne zaman birisi Kemalizmi, antiyi kullanmayalım, Kemalizm karşıtı olsa hemen yapıştırıyorlar arkadaşlar. Efendim dinci diye yapıştırıyorlar, işte şeriatçı diye yapıştırıyorlar. Tabii Kemalist şeriattan bahsediyorlar. İşte şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Yok arkadaşlar. Özgürlükler adına 5816'nın kalkmasını istiyoruz. Kemalizmin eleştirilmesini istiyoruz. Özgürlükler adına. Yoksa bunu kaldır, yağmurdan kaç, doluya tutul. Yok öyle şey. Bilmem anlatabildim mi? Ne zaman birisiyle bahsetsem hemen karşısına bunu getiriyor. Bu öcüyü getiriyor arkadaşlar. Yani ne idüğü belirsiz, nasıl tasarlandığı belirsiz şeyi getiriyorlar. Bu zehir, panzehir vesaireyi getiriyorlar veya ne derler? Tez, antitez demeyelim de karşıtını getiriyorlar yani. Kutbunu getiriyorlar. Yok. Bu şekilde sürdürdünüz zaten siz. 100 yıldır şeyinizi böyle korkutarak sürdürdünüz. Yok. Eleştirilemeyen her şeye karşıyız. Bitti. Düşünce özgürlüğünün önündeki her türlü engele karşıyız arkadaşlar. Peki. Kolay gelsin.